Fotospor'un bir süredir gündemde tuttuğu Dursun Özbek'in 2026 Mayıs ayında yapılacak kongre için hazırlık yaptığı haberleri dün akşam HT Spor'da katıldığı canlı yayında kendisine soruldu. Yaklaşan seçimde aday olmayı düşünüyor musunuz? Sorusuna beklenen cevabı verdi, 2026 Mayıs ayında seçime gireceğim. Erden Timuru çok istiyor. Başkan Özbek'ten yine Fotospor'un bir süredir gündemde tuttuğu Sportif AŞ'nin eski CEO'su Erden Timur'un yeni dönemde yönetimde olabileceğine işaret eden bir açıklama geldi. Galatasaray'da yönetimin değişmesi her zaman mümkün. Rakip takımlarda son 20 yılda kaç yönetim kaç başkan gelmiş, bir de Galatasaray'a bakın. Galatasaray her zaman eleştirel bir camia. Başarısı da oradan geliyor. İki terim muhalifi listeye, Başkan Dursun Özbek'in Timur dışında Mehmet Ağar ve Ali Fatinoğlu gibi camianın önemli isimlerini yeni dönemde yönetime alarak çok daha güçlü olmak istediği konuşuluyor. Ayrıca Fatih Terim'e muhalif oldukları bilinen Can Topsakal ve Eşref Alaçayır'ın da Özbek'in yeni yönetiminde yer alabileceğine dair dedikodular var. GSYİADIN etkinliği bitirilecek, daha önceki dönemlerde Özbek'in listelerini Metin Öztürk'ün yaptığı iddia ediliyordu. Bu kez Başkan Özbek, Şampiyonlar Ligi'nden de gelecek başarı ile kendi listesini kendi yapacak. Metin Öztürk ile İbrahim Hatipoğlu'nu dışarıda bırakacak. GSİA'nın üstünlüğünü yönetimden çıkaracak.